Bu oyun böyle oynanır ha. altmış dokuzuncu bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Lig serüvenimiz devam ediyor ve kupada Eskişehirspor'la rövanş maçı için karşı karşıya geliyoruz. iki sıfırın rövanşı rahat bir maç olacak. Billy Gilmour'u üçüncü maç üst üste yine sahaya on birde attım. Maç kondisyonunu iyice kazandı baba. Şimdi sezon Ocak arasından önce iki tane daha lig maçımız var. Eksik olan maçlarımızı tamamlayacağız. on yedi maça tamamlayacağız. Daha sonra devre arası giriyor. Sonra arada bir kupa mesaisi olacak. Daha sonrasında yirmi bir Ocak'ta lig tekrardan başlayacak. Böyle bir fikstürümüz var. Ben bugün büyük ihtimalle ligi kalan iki maçı da tamamlayacağım. Ocak transferini de tamamlayacağım. Ocak ayını bitirebilirim gibi geliyor bu bölümde. Bakalım. Bu maçta gerçekten bana çok büyük bir angarya geliyor. İşte oynamamız gereken bir maç. Mecburen oynuyoruz. bir sıfırda öne geçtik. Özellikle geçen sezon Türkiye Kupası'nı kazandığımız için bu sezon yani hiç önem vermiyorum. Şampiyonlar Ligi'ndeki bu muazzam yürüyüşten sonra. Gerçi o da bitti gibime geliyor. Çünkü Bayern Münih'le eşleştik. <clears throat> Yani ligi lider bitirip Bayern'le eşleşmek Türk takımı hastalığı oldu galiba. Beşiktaş da o zaman grubu lider bitirip Bayern'le eşleşmişti. Biz de grubu lider bitirdik, Bayern'le eşleştik. Ama çıkıp elimizden geleni yapacağız. Sonuçta biz de boş takım değiliz yani. Paris Saint-Germain'e deplasmanda dört atmış bir takımız. Futbol çıkacağız, oynayacağız. Sakatlık olmasın yeter ki. Benim tek derdim o. Takım sağlam olsun, on bir tamam olsun. Çıkalım, kapışalım. Billy'yi oynattık. altmış dakika yeter. Eskişehirspor'u çok incitmeden net skorlarla Temiz bir galibiyet oldu. İki maçta beş birlik bir marj oluştu. Kupada bir üst tura böylelikle çıkmış olduk. Ligde şimdi rakibimiz Malatyaspor. Bizim ligdeki inanılmaz başarılarımızdan sonra biraz göz ardı edildi ama bu maç bir derbi maç normalde. Doğu derbisi Elazığ Malatya. Yani iki takım arasında normalde çok büyük bir rekabet vardı eskiden. Ben takımın başına geçinceye kadar tabii. Ben takımın başına geçtiğimde biz ikinci ligdeydik. Malatya Süper Lig'deydi. Şu anda biz Şampiyonlar Ligi'ni titreten bir takım olduk. Grupları lider bitiren bir takım olduk. Malatyaspor hala Süper Lig'de on birinci sırada. En azından ligde kalmayı başardılar yani öyle söyleyeyim. Onlar oldukları yerde sayarken biz aldık yürüdük. Çok temiz bir galibiyet geliyor gibi. on dört dakikada iki sıfır yaptık skoru. İlkay düşmüş kalkmış yine o golü atmayı başarmış. <clears throat> Bu maçtan sonraki maç yedik ya. Duran toptan hem de. Kariyerindeki ilk golünü attı adam bize. Niye öyle diyor? Timothy Allard ikinci gol diyor. Herhalde ligde attı ilk gol. Bir sonraki lig maçı ayın otuz bir Aralık'ta, yılbaşından önceki gün. O maçtan sonra takıma bir uzun bir izin vermeyi planlıyorum. Tam bir gol düellosu şu anda. üç bir oldu. Ne onlar geri adım attı, biz ne biz attık. Adam Olozek'te bir gol bir asist oldu bile.
dört oldu. Yunus Akgün iki gol attı Yunus'cum. Derbi maçta ezeli rakibimizi eziyoruz. otuz dakikada dört gol attık Malatya'ya. Yine çok güzel bir atak ve mükemmel bir gol. beş oldu. Elazığ şu anda yıkılıyordur. Yani gerçekte böyle olsa Malatya'ya otuz beş dakikada beş gol atsak. <clears throat> İlk ay oyundan alabiliriz. Sarı kartı var. Hem de dinlensin. Penaltı mı dışarıda mı? Bence dışarıda verecek. <clears throat> Evet, serbest vuruş verdi.
Of. Ya Hlozek'in içeriye kat etmesi bir anda orada bir koridor açtı Vitali Mykolenko'ya. O da o koridora çok iyi girdi. Bak Hlozek oraya alanı boşaltmış. Sonra Billy Gilmour oraya paslıyor. Mykolenko'dan muazzam bir şut vuruyor. Altıncı gol geldi böylelikle. Biz bir oyuncu değişikliği daha yapalım. Mert Müldür yoruldu. Yerine Serkan'ı atalım. yedi oldu. Yani derbi maçta şu anda tarumar ettik Malatyaspor'u. yedi bir. Bora Garces yedinci golü attı takımımız adına. Evet, oyuncu değişikliği yapmak istiyorum. Son bir oyuncu değişikliği daha yapmak istiyorum hatta. İki gol atan Yunus'u alkışlatalım. Mete Kaan'ı alalım onun yerine. Yonto atıyor. sekiz bir oldu. sekiz bir. Elazığspor sekiz, Malatyaspor bir. Evet, bir oyuncu değişikliği daha. Ya bunu muazzam bir sonuç. Hiçbir şey demiyorum abi. sekiz gol. Zaten ilk defa attık ligde. En farklı galibiyetimiz herhalde bu olacaktır. Offside verdi ulan. dokuz oluyordu ne güzel ya. Bir sezonda Manchester City'ye on yiyen takım ne hale geldi ya. Vay be. Evet. iki dakikalık uzatmada bitti. Maç bitiyor. Tarihi bir zafer. Malatya karşısında. Offside nedeniyle verilmeyen golün tekrarını veriyor.
Oynanan futboldan çok memnunum diyorum ve son maça, sezonun ilk yarının son maçına, Gaziantep maçına geçiyorum. Karlı bir zeminde <clears throat> Gaziantep'le karşılaşıyoruz. Zor maç olacağı kesin. Böyle büyük farklı galibiyetlerden sonra de böyle bir zeminde takımın ben zorlanacağını düşünüyorum. Bakalım, inşallah yeneriz. Garces de sakatlandı. Uğur Garces idmanda. Ayhan'ın da bir sakatlığı var küçük. O yüzden bugün Fofana ile başladık. Ionto'nun yanında. Ionto Avrupa'da yılın en iyi geç, genç oyuncusu seçildi. Tabii o kadar iyi bir Şampiyonlar Ligi performansı gösterdi ki yani bütün dikkatleri üzerine çekti. sekiz gol attı ön elemeler dahil Şampiyonlar Ligi'nde. Düşündüğüm gibi zorlanıyoruz. Penaltıyı ver Bahattin Şimşek. Güzel. İlkay varken Holozek'in atması da enteresan ama neyse, gol goldür abi, sıkıntı yok. Dışarıda abi, boş boşuna izlemeye gitme ya. Aa, penaltı verdi. Çok iyi ya. İçerideymiş. Ama bedavadan iki penaltı golüyle iki sıfır yaptık. Bu zor maçta. Yine aynı köşeye atmış Holozek.
Oo, hat-trick oluyordu ya. on yedi maçta kırk iki puanımız var. Galatasaray'ın kırk puanı, Fenerbahçe'nin otuz dokuz puanı var. Sezon öncesi bizi üçüncü gösteriyorlardı. Galatasaray Fenerbahçe diye gidiyordu. Biz üçten bire geldik. Geri kalanlar aynı sıralandı. Şampiyonlar Ligi'nden elendiğimiz zaman ligde zaten daha arkamıza bakmayız büyük ihtimalle. Basıp gideriz. Biraz oyuncu değiştirelim. Yunus kenara gelsin. İlkay'ı da alalım oyundan. Hatta İrfan'ı da alayım oyundan. Sonuçta en iyi oyuncumuz ikisi. İlkay ile İrfan. sıfır. Bir stoper indirdi, öbür stoper vurdu. Adam maçın bitimine bir dakika ne saniyeler kala kendini attırdı oyundan ya. O ilk frikik golümüz Billy Gilmour. dört sıfır. Güzel vurmuş. Temiz bir galibiyet oldu.
Bir sonraki kupaya da lig maçı bakalım artık. Neyse onunla görüşürüz. Türkiye Kupası maçıyla karşınızdayım. Bursaspor'la oynuyoruz. Yine yedek bir kadroyla sahadayım. Bakalım ne yapacak takım. Ocak ayı olmasına rağmen zeminde kar yok. Bu sevindirici. Bir de Bursa on kişi kaldı. Bu da sevindirici. Artık iki sıfır falan kazanırız herhalde. Ah be. O Ionto'nun şu ivmelenmesi <laughs> inanılmaz ya. Topu aldıktan sonra var ya bildiğin rokete bağlı ya herif. Şu top sürüşe bak abi. Tak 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 tak. Bacak arası atmış bir de kardeşim. Standart set golümüzü atıyorduk ya. Defansif oyun kurucunun sağ beki buldu. Sağ bekin sol açığa kesti. Sol açığın gol attığı setimiz golü buluyordu ama yeni out'a vurdu. İşte o yüzden olacak diyorum abi. Adam geçen ay beş maçta sekiz gol attı ya. Aa, direkler izin vermiyor.
Arkadaş biraz gol at ya. Yeni. Önümüzdeki sene bununla ayrı yollar ayıracağım büyük ihtimalle ya. Feryani. Remzi Feryani. Dortmund'dan kiralık. Direğe çarpıp girmiş. Yalnız kupa maçına bile on iki bin seyirci getirebileceğim, getirebileceğimizi hiç hayal etmemiştim ya. Oo. Oh be. Üç geleydi iyiydi ya. Tur derdimiz kalmazdı. Neyse iki sıfırda iyi sonuç. İkinci devrenin ilk maçı Antalyaspor iç saha. Sezonun ilk yarısında onları yenememiştik. Yenemediğimiz takımlardan biriydi. İki hazırlık maçı ve bir kupa maçı yaparak geldim buraya. İki tane de sakat verdik. Yunus'la Fofana'yı sakat bıraktık.
Bu maçta da Gaziantep maçı gibi biraz penaltı lazım bize. Uf. Yiyorduk be. Ha, penaltı. İşte bu ya. Ben bunu seviyorum abi. Böyle penaltı olsun, bir şeyler olsun. <laughs> İlkay yapma abi ya. Penaltı kazanmışız, atamıyoruz arkadaş. Bu nedir ya? Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler. Golü bulalım artık da. Çok uzattık. İşte bu be. Adam olacak. Bu sefer dışarıda abi kesin. Aynen öyle abi, kesin dışarıda yani. Neden ikinci golü atamadık ya? Şu kadar üstün oynadığımız bir maç. Girmeyince girmiyor arkadaş. yetmiş metre top sürüp hiçbir şey üretmeden orada topu bırakmasına ne demeli ya?
Neyse, zor da olsa kazanmayı bildik. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki bölümde Ocak transfer dönemini bitirip artık ikinci yarıyla yolumuza devam edeceğiz. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.